Şu anda kendini tamamen Kürt inkarının üzerinden şekillendiren bir rejim inşa edilmek isteniyor. Aslında bunun adımları geçmiş dönemlerde atıldı ama özellikle iktidarın 2015'ten sonra savaş konseptiyle yeniden inkar, asimilasyon ve imha politikalarıyla devam ettirdiği süreç önümüzdeki yüzyılın belirlenmesine çok etkili olacak gibi görünüyor. O nedenle de bugün kendini hem yeni yüzyıla hazırlarken ulus devletçi tekçi anlayışın, o zihniyetin devamı niteliğinde yeni bir rejim, yeni bir yüzyıl kurulmak isteniyor. Bu ikili hat içerisinde İmralı'nın oturduğu yer çok önemli, çok kritik bir yer. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Bu rejim inşa edilirken özellikle anayasasızlık süre geldi. Yani anayasanın işletilmediği yer ya da anayasasızlığın başlatıldığı yer bugün İmralı'dır. Hukukun siyasi çıkarlara, hukukun keyfiyetçiliğe dönüştürüldüğü yer bugün İmralı'da başladı. Aynı şekilde barışın hapsedildiği yer bugün İmralı Adası'dır. Dolayısıyla hem barışın, hem çözümün, hem demokrasinin anahtarının da hakikaten İmralı'daki tecriti kaldırabilerek, oradaki tecriti kaldırarak gerçekten hem hukukun, hem barışın, hem adaletin yeniden sağlanabileceği bir sürece girebiliriz. İşte HDP'nin de içerisinde yer aldığı demokratik çözüm arayışı 15 Şubat'a yaklaşırken yaratacağı çalışmalarla İmralı yürüyüşüyle biraz buna dikkat çekmek istiyor. Gerçekten çözüm odaklı bir siyasetin, çözüm odaklı bir muhalefetin, çözüm odaklı bir toplumsal yapının oluşabilmesini sağlamak amacıyla bu yürüyüşü başlatıyor. Biz Amed olarak da demokratik çözüm heyetinin burada hem karşılanması hem gerçekten Amed'den sonraki sürecin de gerçek bir çözüm evrilmesi için de tüm kesimleri ve halkı da bu anlamda çağrı yaparak çözüme katkı sunmaya, çözümün öznesi olmaya, çözümün bir parçası olmaya ve geleceğe daha umutla bakabileceğimiz bir çözümün inşası için, çözümün oluşturulabilmesi için de herkesi kendinden doğru sorumluluk almaya davet ediyoruz.